Evet arkadaşlar, Ö T V muafiyet limiti bir milyon beş yüz doksan bir bin T L yükseldi ve bu yükselişten sonra artık güzel araçlar da satın alınabilecek. Bakalım neler alınabilecek. Tabii ki yeni yılla birlikte Ö T V matrah düzenlemesi de gelecektir. Yani araçların fiyatlarında Ö T V, K D V, e, Ö T V dilimleri de değişecektir diye düşünüyorum. Şöyle kısaca bir basit hesap yaptım öncelikle. Ne kadar bir para ödenecek Ö T V limitinin maksimumu kullanıldığında ne kadar bir para ödeyerek bir araç satın alınabilecek? Bunun bir hesabını yaptım. yüzde seksen eğer Ö T V diliminde kalırsa bir milyon beş yüz doksan bir bin T L hala. Şu anda e, aracın Ö T V ve K D V dahil fiyatı altı yüz elli bin liraya geçerse yüzde seksenlik dilime girmiş oluyor. Yani bir milyon beş yüz doksan bir bin lira kalır mı yüzde seksen, e, yani yüzde seksenin altında bir Ö T V dilimine düşer mi? Ben çok ihtimal vermiyorum. Yani yüzde iki yüz arttıracaklarını zannetmiyorum Ö T V matrahını. Neyse, gelelim sadede. yüzde seksenlik Ö T V'de kalırsa eğer bir milyon beş yüz doksan bir bin T L'lik araçlar yedi yüz kırk dokuz bin lira verilerek alınabilecek. Bir ihtimal yüzde yetmişe düşebilir. Ee, bu fiyattaki bir araba yılbaşından sonra yüzde yetmiş Ö T V diliminde kalabilir. O zaman da yedi yüz doksan üç bin lira e, para ödenecek. E, bakmayın hani e, Ö T V düştüğü için daha fazla para ödeniyor gibi gözüküyor ama daha iyi bir araç alınabilecek. Bu şekilde bakmak lazım olaya. Şu anda neler alabiliyoruz ona bakalım. Bir de tabii şu var, araçların e, Ö T V matrah düzenlemesi olduğunda eğer K D, Ö T V dilimleri değişirse araçlarda fiyat ucuzlaması da olacak. Şu anda bu limit dahilinde olmayan araçlarda alınabilecek. Bakalım birkaç model üzerinde örneklerle inceleyeceğiz. Bu rakamlara nasıl ulaştım onu da kısaca göstereyim. Siz de hesaplayabilirsiniz. bir milyon beş yüz doksan bir bin T L. Bu Ö T V ve K D V dahil fiyatı. yüzde seksen dilim olarak düşünecek olursak yüzde seksen yani bir nokta sekiz katı bölü bir nokta sekiz. Tekrar bunu bölüyoruz. Bir de K D V'miz var. yüzde on sekiz, o da bir nokta on sekiz. bir virgül on sekiz şeklinde bir daha bölüyoruz ve bu yedi yüz kırk dokuz rakamına bu şekilde ulaşıyoruz vergisiz fiyatına. Seat'tan birkaç model bakalım. Artık sedan cephesinde bu fiyatlarda alınabilecek pek iyi araç açıkçası yok. beş yüz sekiz var Peugeot'da ama o da fiyatı uçmuş gitmiş durumda. Atek alınabiliyor şu andaki limitlerde bir milyon beş yüz on beş bin lira bir kampanyası var. Bu kampanya devam etse de etmese de bence bu araç Ö T V limitinde kalacaktır. Hele ki yüzde yetmiş Ö T V'ye düşerse bu aracın fiyatı bir milyon dört yüz bin lira seviyelerine gelecektir diye düşünüyorum. Kısa bir hesap yapalım. Fiyat sabit kaldı, hiç zam gelmedi ve Ö T V matrah düzenlemesi oldu ve yüzde seksenlik dilimden yüzde yetmişlik dilime düştü varsayalım. altmışa kadar düşmez. bir milyon beş yüz on beş bin bölü şu an yüzde seksende Çarptık bir nokta yedi. Mesela bu aracın fiyatı bir milyon dört yüz otuz bin liraya düşebilir. Tabii yeni yılla birlikte zamlar gelecektir. iki bin yirmi dört model gelecektir. Burada işler değişebilir. Ayrıca bayiler indirim yapıyor. Bu çok değişken ama biz kabataslak bir hesap yapıyoruz. Seat'ta bu araç alınabilir. Tarraco'ya bakacak olursak Tarraco'da bir milyon yedi yüz seksen iki bin lira. Neden olmasın? Yani eğer ekstra bir indirim yaparlarsa bunun üzerine, ama zannetmiyorum, zaten gerekli indirim buraya yansıtmışlar. Hyundai cephesinde Tucson alabiliyorsunuz. Şu anda mevcut limitte bir milyon beş yüz doksan bir bin lira, bir milyon beş yüz bin lira Tucson. Bunun fiyatı da çok artacağını zannetmiyorum. Hatta ve hatta Prime Plus modelinde alınabilir diye düşünüyorum. Yani, e, Ö T V matrah düzenlemesiyle beraber hele ki, e, seksenden düşmedi. Yine seksende kaldı. Bayiler indirim yapacaktır diye düşünüyorum. Şu çıkmaz çünkü devam ediyor. Yeni yılda bir nefes alacaktır engelli muafiyetiyle beraber. Çünkü gerçekten ellerinde araçlar kalmaya başladı. Gelelim Peugeot cephesine. Peugeot'da da, e, üç bin sekizin benzinli otomatik başlangıç fiyatı neden olmasın diyorum. Çünkü şu an Peugeot'da gittiğinizde yaklaşık iki yüz bin lira indirim var. Yani bu aracı bir milyon, e, altı yüz, bir milyon beş yüz seksen bin bandına zaten veriyorlar. Eğer zam gelmezse Ö T V muafiyetinde bu aracı da, e, sokacaklardır diye düşünüyorum. Ke-, Keza dört yüz sekizin Allure paketi içinde bir milyon beş yüz bin lira gibi bir rakamlara bırakabiliyorlar bayiler. Dolayısıyla bu araçta alınabilir, neden alınmasın diyorum. üç yüz sekiz zaten limitlerin içerisinde, e, kalacaktır. Bir de Renault cephesinde bakalım. Burada ne var? Bu fiyat aralığında Austral var bir milyon yedi yüz bin liralık fiyatıyla. Bunda da yine yüz bin lira takas indirimi var. Bence ekstra indirimler yapacaklardır bu fiyata. Bu aracı kimse almaz. Bir sürü alternatif var. Çok daha ucuza alınabilecek. Dolayısıyla bu araçta alınabilir ama mevcut limitler dahilinde bakacak olursak, e, Megane Sedan'ın bütün paketleri alınabiliyor. Captur zaten alınabiliyor. Ki Captur'un da R S Line paketi çok pahalıymış. Clio zaten alınabiliyor. Peugeot cephesinde başka neler var diye bakacak olursak beş bin sekiz, beş yüz sekiz sedan olarak bir araç bakalım alternatif. Çok zor. Yani burada, e, bir beş yüz sekiz alınamayacaktır diye düşünüyorum. Aslında ilk muafiyet yükseltildiğinde bütün araçların içine girip birkaç ay sonra zam geldikçe, e, muafiyetten çıkmasını bek-, bekliyor insan. Fakat maalesef bu şekilde olmuyor ama C S U V alınabilir diye düşünüyorum. Geçenki, geçen seneki, e, muafiyet limiti artırıldığında da çünkü C S U V'lar ucundan alınabiliyordu başlangıç paketleri. Sonra C hatchback'ler derken sonra B S U V derken B, e, H, B hatchback ve manuel viteslere kadar düştü fiyat. Hatta neredeyse Egea'ya bile alınamayacaktı.
Velhasıl kelam, videonun sonuna gelecek olursak güzel haber, bir milyon beş yüz doksan bir bin lira. Açıkçası iki milyon bekliyordum ben rahat rahat. Ee, herkes istediği aracı alsın. Fakat maalesef buna da şükür. Ee, şimdi merakla şeyi bekleyelim. Ö T V matrah düzenlemesini. Ondan sonra fiyatlar netleşecektir. Ona göre bakarız neler alınabilir, neler alınamaz. Görüşmek üzere.